Lan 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 lan.
Lan kaç!
<laughs>
Adam ortasına atladı ya.
Lan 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 lan.
Yanın.
Hemen yayını
Oha lan, bu nasıl bir zombi? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi salgınında hayatta kalacağız. Ve Emre ne yapıyorsun ulan? Adam evin tepesinde geziniyor. Çok hızlı olmamız lazım çünkü akşama kadar zombiler var.
Çok hızlı çan çalmamız lazım.
Ulan adam, adam çan çalıyor hemen ya.
Şanssız olmuyor bu işler.
Ulan ev, ev yağmala ev. Arkadaşlar akşam öyle böyle bir zombi salgını olmayacak. Yani hayatta kalmanın çok zor olduğu bir zombi salgını olacak. Yanacaksın.
Geçiniyor. Desem beni okluyor.
İşim gücüm yok, iskeletle uğraşıyorum ya. Şuna bak. Terbiyesiz herif.
Bende de aynı. Ne fark ediyor lan?
Uğraştırıyor bizi ya.
Adam beni okluyor. Allah bilir neremden okladı şimdi.
Öyle diyorsun.
Evet. Creeper lan, Creeper ya. Ulan iki tane hem de.
<laughs>
Arkadaşlar bu oyundaki en sıkıntılı karakter Creeper.
En karaktersiz karakter.
Aynen.
Hop tamam.
Ne sıkıntılı bir şey ya. Chest bulamadım lan.
Sıkın, sıkıntılı bir arkadaşım. Ulan sen zaten işin gücün chest, chest bulmak ulan. Adam hiç eşya meşya yapmıyor. Adam direkt chest arıyor ya.
Chest ben.
Yağmalayıcı. Gerçi eşya yapmak dediğim benim de ev sömürmek.
Chest chest. Lan bir balta alsak zaten odunları iki dakikada keser biçer gider.
Evet, balta içinde belli bir miktar uğraş.
Öyle mi? Tamam lan öyle olsun.
Uğraşacaksın ulan. Sana mı çalışacağız ya? Bir kere de kendimize çalışalım arkadaş. Adama bak.
Lan iki tane crafting table yaptım yanlış.
Oo, sağ olasın.
Ne yapacağım iki tanesini? Birini sana vereyim ha. Hediye mi olsun?
Lan bende de bir tane var zaten. Hemen şuradan biraz ağaç çökelim.
İste istemem lan, umurumda mı? Vereceğim.
Ben, ben madene gideceğim ulan. Hemen madene gitmemiz lazım. Bu zombi salgını çok sıkıntılı çünkü.
Aynen arkadaşlar. Zombi salgını öyle sıkıntılı ki. Creeper'lardan daha sıkıntılı.
Lan niye vek yazdım?
<laughs> Yanlışlıkla.
Hem, hem de W ile.
Ok yapanlar noob'tur.
Ulan ne alakası var ya? Adama bak. Adam milletin noob ilan etti. Hatta Minecraft'ın yüzde doksan dokuzunu falan herhalde. Biz de dahil olmak üzere.
<laughs> Yo ben ok yapmam lan. Ok yaptırırım ben.
Öyle diyorsun.
Yani yaptıranlar maldır. Yaptırmayanlar adam.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Aynen aynen. Kesinlikle.
<laughs> Yanlış oldu.
Kesinlikle öyledir.
Yanlış, yanlış oldu.
Kesinlikle öyledir. Ulan maden aranır, maden maden.
Man kendinin zeki olduğunu düşünüyor.
Oh.
Ama bilmiyor ki burada ben varım.
Öyle diyorsun.
Diyorsun ki burada sen olduğun için normalde zeki olduğundan daha da zeki gözüküyorsun diyorsun.
Niye demeyeyim? Hayır. Tamam.
He. Yani ben yine zekiyim de sen daha zeki olduğun için biraz zeki ol- değilmiş gibi gözüküyorum, öyle mi?
İşte bak anlatmaya çalıştığım şey bu. Adam anlayamıyor bir türlü.
Lan ne anlayamaması ya. Senin nubluğun. Şuna bak, sabahtan beri maden arıyorum, maden yok ya.
Ulan madem bu.
Arıyorum işte. Adama bak.
Nasıl düşünüyor?
Adama bak ya.
Lan benim yerime de saman balyası oldu.
Bir de şey bulmamız lazım ulan, örümcek.
Arkadaşlar bu oyunda örümcek diye bir şey yok bu arada. Enes'i kandırmışlar. Enes de gelmiş.
Öyle mi?
Evet. Örüm, Minecraft'ın örümcek olmayan modu.
He. Aa, düz arazi, gel gel gel.
Neresi?
Buralar düz araziler, buralara gel.
O zombi zombi.
Maden. Ne?
Zombi zombi.
Zombi mi?
Lan niye bağ vuruyorsun? Adama bak.
Yanlışlıkla yaptım ya. Oha! Creeper'lar Birliği. Hiç buraya yaklaşmayalım. Önce bir şuralara bir bakalım. Lan bu madenler güzel güzel. Bu madenlerden faydalanırız.
Lan. Oha. Lan lan lan.
Sakın atlama.
Her etrafım full mob lan.
Lan oraya atladın mı sen?
Kendimi kapattım. Kendimi kapattım lan.
Ne noob adamsın ya. Ben buradan biraz şunları kesek alayım.
Mob ne yap?
Gelme abi. Abi gelme abi abi. Heh tamam, ben buradan bunları...
Arkadaşlar ben öyle çabuk ölecek bir insan değilim.
Öyle lan. Kendini sakladı adam ya. Adam korkak. Lan üç tane zombinin arasına düştüm.
Korkak oynamazsan bitersin lan.
Lan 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 burayı niye kapattın sen?
Gel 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 buraya gel. Lan gelsene, gel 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 buraya gel.
Geldim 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 tamam. Şu an şu an canım o kadar az ki tam sana şey yapıyordum.
Sana tam kapımı açtım, adam gelmedi.
<laughs> Tamam dur. Şuradan bir şeyler çekelim ya.
Adama kapımızı açtık, adam bizi reddetti.
Heh, meşale ulan, meşale gibisi var mı ya?
Meşalem var zaten. Nereden geldiği hakkında en ufak fikrim yok. Lan lan. Heh. Biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ben Enes'ini öldürdüğünü düşündüm ama Enes'in o kadar profesyonel olmadığını unutmuşum.
Ha. Ulan profesyonel mi?
Şu iskeleti zaten alsak kurtulduk da. İşte Enes ya. Hepsi Enes'in suçu.
Ne ulan? Bak bak keseyim mi? Şak diye kesiyorum hem de. Bak gördün mü? Creeper kaç kaç kaç.
La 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 la.
Lan lan lan. Gel hemen şurayı kapatacağım. Tamam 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 tamam.
Sıkıntılı arkadaş.
Dur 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 bekle. Bak ben ben buraya arazi çekiyorum üstün proluk yeteneklerimle. Tamam mı?
Acil durumda buraya kaçarız.
Gelin gelin gelin, burada burada şenlik var. Gel gel gel. Tamam. Şimdi bak bunları ben ne yaptım, burada sıkıştırdım. Bak bak bak, görüyor musun? Beyin beyin. Biraz sen de kullan. İyi oluyor. Tamam gel. Temiz ortalık. Ama hızlı bir şekilde şuradaki demirleri toplayıp kalkan yapmamız lazım.
Ortalık.
Oha! sekiz tane de... Ha, çok da fazla değilmiş lan, sekiz. İyi. Neyse hemen şurada pişirelim şunları arkadaşları.
Bana on iki tane de bende var.
Ulan yarısını paylaştırmam lazımdı.
Lan Creeper, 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 Creeper.
Patla burada patlattırma sakın.
Creeper abim. Hocam.
Lan iskelet iskelet abi. Heh, şimdi kalkan çekiyorum. Şimdi gel ulan artist iskelet. Heh. Gel ulan şimdi. Adamsan.
Biraz daha attım.
Adamsan şimdi gelirsin lan.
Lan biz bunlarla kalkan bile çekeriz var ya.
Aha yine şeye vurdu lan. Yarasaya vurdu iskelet. Vay mal.
Creeper. Ölmedim.
Ana şeyim bitti lan, baltam bitti.
Lan bana da kalkan yapaydın ya, adama bak.
Yapacağım ben o anda aciliyetten yaptım.
Yukarıda Creeper var.
Lan bu iskeletler nereden geliyor ulan, orduyla mı getiriyorlar sizi ya?
Var arkada Creeper var, arkada Creeper var, arkada Creeper var ulan. Adama bak.
Tamam güzel.
Hemen bir kılıç çekiyorum demirinden.
Çek çek, ben de balta çektim. Oo iskelet şey iskelet demişim. Creeper abimiz her zaman severiz abi. Creeper abi. Favorimizsin abi.
Favor abi.
Lan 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 iki kişi gelmeyin lan. Bu mu lan adamlığınız? Olsun. Lan üç kişi oldu.
Taşın.
Adamlar iki kişi gelmeyin bu mu adamlığınız dedi. Dedim adamlar dedi ki tamam olur o zaman üç kişi gelelim dedi.
<laughs>
Adamlığımız üç kişi dediler. Oh kestim ulan şunları. Şu an beş tane kemiğim olmuş. Ben öyle demir göğüslük çektim.
Lan adama bak.
Sen de çek ulan.
Yukarıda şeroluk yapma ya.
Lan çek, ne olacak? Ben daha demir getiriyorum, bekle. Daha bol bol demir getireceğim ben. on tane getiriyorum daha.
Tamam. Ben de kendime yaparım ulan o zaman.
Yap yap. Ulan yap zaten. Ne yapacaksın lan? Çeyizine mi koyacaksın adama bak.
Erkeklerde çeyiz mi oluyor? Adama bak.
Lan o şeydir. Bir atasözüsel bir şeydir ya. Atasözü değil ulan, deyim işte. <laughs> Deyimi atasözüsel bir şey olarak nitelendiren adam.
Masum Enes.
Aynen. Oo, benim için demir toplamış.
Ben yalnız bir şey diyeceğim. Yedek kalkan da çekelim çünkü çabuk kırıyor bu şerefsizler.
Tamam sen bana çek.
Ben yaptım kalkan sana.
Sağ olasın.
Sen de yap.
Ben daha demir getiriyorum, bekle. Bir setlenelim, daha sonra yukarı çıkarız zombiler. Oo şey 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 e, zombi spawner'ı.
Neredesin lan?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı tip zombilerden birisi. Hayır. Hayır hayır hayır. Heh, gel bak şu zombi bir milyon tane doğuruyor ya, bunu birlikte kesmemiz lazım. Sıkıntı. Senin kılıç alana hasar veriyor, iyi işler bunlara. Ana bir tane çıkarttı lan ilk defa. Normalde beş altı tane çıkartıyor şeref.
Yok. Bak Şero geliyor Şero.
Bu hayvanat gibi vuruyor. Şu spawnları hemen kırmamız lazım. Heh tamam.
Kır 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 kır.
Şimdi chest'e bakacağız, bekle. Ha ip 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 güzel.
Oo yaz mükemmel şeyler var. Lan ip var, ip ip ip.
Savurma iki.
İplere çök, iplere çök.
Aynen aldım aldım. Man savurma iki geldi. Savurma iki, o bayağı iyi.
Gördüm gördüm gördüm. İplere çök.
Müzik diskini salla, kömür. İsim etiketini niye aldıysam. Kova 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 iyi, kova şanslı. Ee, iplere çöktüm, tamam. Güzel şey yapabileceğiz. Ulan sonunda yay yapabileceğiz ya.
Kaç tane ip var şu an elinde?
Yeter, yeter de artar bile. on dokuz tane mi ne? Çorum. Bak Çorum'un yine faydasını gördük.
Oo.
Oo altın. Tamam yukarı çıkalım artık. Şuraya baktım da bir şey yokmuş.
Neredesin sen?
Dur geliyorum. <laughs> Orayı poh çukuru ettik.
Elmaları atayım mı?
Elma mı? Yemektir ulan.
Lan bana geldi birkaç tanesi, Allah kahretsin ya.
Ben elmaları atma ulan, yemek adam. Adam yemeği at, atmak istiyor ya. Açız ulan. Benim bir tane...
Atayım mı yemek yere?
Ha ben orada biraz yemek pişiriyordum. Aynen onları at. Bana versene lan onları.
Ben poh çukurunu tıkıyorum.
<laughs> Tıka tıka. Tamam. Şimdi anvil yapmamız lazım. Anvil. Dur kalk.
Sana mı basayım?
Aynen aynen kaktırır ya, bayağı iyi olur. Sen bas. Bak ne kadar koca yürekli bir insanım ya.
Lan sağlam kılıca mı bassam ki? Bu biraz harcanmış ama.
Elmas kılıç yapabil yapabilseydik güzel olurdu da. on birinci katmana ineceğim bakalım. Şimdi basma da elmas kılıç.
Bence basmayalım şimdi lan, gerek yok.
Aynen şimdi basma.
Dur.
Aha maden. Güzel güzel güzel.
Boş yere harcamayalım.
Gel lan buradan atla. Fırınların hepsini kaz buraya gel. Fırınların hepsini kaz buraya gel.
Tamam bekle. Geliyorum. Ama bak ya, adama bak ya. Daha goldlar pişmemiş ama.
Aa redstone. Olsun lan boşver. Gold'u kim takar? Altı elma yaparız belki. Bir tane iki tane. Gel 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 bak burada elmas potansiyeli var bak. Ve elmas. Elmas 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 elmas. İyi ki basmamışız kılıca ya. Man tam dört tane elmasımız oldu. İkimize de birer tane kılıç çekebiliriz. Aa bekle lan, ben buradan hazır gelmişken lav alayım. Zombilere, zombilerin kafasına dökeriz. İyi olur.
Evet.
Şimdi kaktıran şeyi bir sen kullanalım, bir sen kullan, bir de ben kullanayım. Değil mi? Adama bak, adam X P'si gitmesin diye. Heh. Al lan.
Ne olan?
Şimdilik şunu sen al. Şu dandiyi. Millet, izleyiciler görsün kak-, kak-, kaktırmayı. Daha sonra da sana veririm ya yarısında. Neyse gel şuradan çıkalım ya.
Nerede?
Hatta şey deyişiyle bu YouTuber deyişiyle buradan yardıralım lan. Buradan yardıralım.
Ulan adama bak ya.
Ne oldu ulan?
Ana benim hiç bloğum yok lan.
Lan lan yanlışlıkla kendimi... Ne oldu biliyor musun? Yanlışlıkla altıma meşale koymak yerine mal gibi altıma lav koydum.
Su dök, su dök, su dök.
Ve ondan dolayı hem lavımdan oldum hem de meşalemden olmaktan ziyade öleceğim az sonra.
Bende olsa böyle bir şey olmaz.
Ya bırak milleti kandırma ya.
İyi. Geceyi de atlatmışız beleşte.
Aynen. Oha nasıl kakıyor?
Oo, karlı arazi.
Lan hemen akşam olmadan şeyi çekmemiz lazım. Adam karlı arazi keyfi çat- çakıyor ya. Çatıyor ya.
Tamam çök çök.
Neye lan?
Karlara.
Aa zombileri kakarız sıkıntılı durumda. Sen biraz topla kar. İyi olabilir.
Man lan mouse'u düşürdüm.
<laughs> Sesi bile geldi ulan.
<laughs> Yay yap yay.
Ha, yay diyorsun. Ee, biraz ok yapabileceğiz sadece. Az az miktarda. Çok fazla çok fazla tüyümüz yok.
Hayır.
Oo adam şarkı söyledi. Lan adam alamadı.
Yayı ver.
Adam tırt çıktı. Heh, tamam şimdi arazimizi çekmeye başlayabiliriz de.
Yeni tarif kitapları açıldı. Senin yemeklere de çöktüm bu arada.
Çök ulan çök zaten. Senin başka yaptığın bir iş var mı? Lan niye V yazıyorsun?
Lan V yazmadım lan. Hiç mi İngilizcen yok?
He, W.
Abi.
Adam İngilizcesini konuşturdu.
Lan neredesin?
Kaleyi çekiyorum ulan kaleyi.
Lan nereye çekiyorsun adama bak.
Beyzi.
Karlı araziye çeksen aman.
Yok lan karlı arazi poh gibi. Lan o fırınları getirsene gel arazimizi çekmemiz lazım çünkü gece oluyor.
Getirmem.
Gece oluyor lan. Lan gece oluyor.
Getirmem. Getirmem.
Ee, çit kapısı çekmem lazım zombilerin kıramaması için.
Neyi? Kapıyı mı?
Aynen.
Demirden kapı yap.
Demirden kapıyı kim umursar?
Ne yapayım lan, ne yapayım?
Ne yapayım? Gel.
Oh be, şöyle bir envanterim rahatlı. Dur kalkan atmayayım. Oku da atmayayım. Okum dur.
Aha gelmeye başladılar man. Man!
Kapa olan kapıyı.
Lan sen kapatsana, içeride olan sensin.
Ona. Ona.
Aha geliyorlar man. Man geliyorlar. Yukarı çık yukarı.
Ne tırt adamsın lan.
Adam bana tırt dedi. Adama bak. Lan bir de adamlar üst üste çıkmışlar ya. Artist heriflere bak.
Lan yaylıyorum.
Yaylama yaylama, onlar yayı gerektiği zamanda kullanırsın ya.
Kullanırsınız mı?
Kullanırsın.
Adam kibar.
<laughs> Yayı gerektiği zamanda kullanırsınız Emre Efendi. Emre Bey.
<laughs>
Bak bak bak. Lan şu creeper'ları patlatma. Onları yayla patlatırız. Biraz lan ben onları uzaklaştı uzaklaştırıyorum, yayla patlat. Sen yayla patlat.
Ya ben yayını kullan...
Oha lan bu nasıl bir zombi? Şu acayip gözü olan bir zombi var, o çok sıkıntılı lan. O, o çok çok sıkıntılı hem de.
La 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 la.
Gel gel gel, gir eve, gir eve gir. Ne oldu lan artist herifler sizi. Hemen bir tane şey yapıyorum buraya. Masa.
Gerildim.
Aynen lan. Hop. Lan yanlışlıkla hepsiyle tuzak kapısı yaptım. İyi neyse, zombiler <laughs> artistik. Lan lan abi abi çok büyük adamsınız abi. Abi. Lan tuzak kapısıyla hızlı yol yapmayı denersen böyle olur işte. Tamam güvendeyim, güvendeyim. Yani bir miktar güvendeyim, çok da.
Az sonra patlatacak Creeper'lı olanı.
O, o, o patlasa da bir şey olmaz çünkü kakıyorum uzağa.
Lan! La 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 la.
Lan kaç!
<laughs>
Adam ortasına atladı ya zombilerin. Nasıl bir adamsın sen ya?
Yanlışlıkla yaptım ulan.
Ulan nasıl?
Elime tuşundan elimi çekmiş.
Lan fırının yok mu fırının? Etrafa bir fırın koy ya.
Fırınları chest'e at.
Koysana onları etrafa. Şu ölünce patlıyor arkadaşlar. Creeper'lı olan var ya, o çok sıkıntı. Şu Creeper'lıyı uzağa çekip öldürmek lazım. Creeper'lı doğdu arkadaşı. Heh tamam öldü.
O değil de bir tane örümcek görmedim ben şu ana kadar.
Ben bir, ben bir, ben sadece bir tane gördüm. Bak Creeper lan!
Lan niye bana vurdun? Bana bak.
<laughs> Alan hasarı lan, alan hasarı. Açlıktan öleceğim ya. Burada nasıl?
Bana daha çok alan hasar deyip bana geçmişsin gibi geldi ama.
Yok lan ondan dolayı değil. Cidden değil. Oha Creeper'ların elinde şey var lan bildiğin. Şu sarı kafalı var ya, öyle bir vuruyor ki Enderman gibi.
Sarı kafalı mı?
Öyle sarı kafalı var bir. Bak şu şu şu.
Ha aynen.
Lan!
Ortalığı temizledim.
İyi yapmışsın. Ben hemen bir yemek bulmamız lazım fırsattan istifade.
Yemek mi? Bende yemek bol.
Yemek. Ben de az.
Şaka yaptım, bol değil.
Hemen şu bir suya gireceğim bakalım bir yemek memek var mı suda.
Yeter.
Aha şurada inekler var. Ben hemen onları kesmeye gidiyorum. Gelin lan buraya. Öldüreceğim sizi.
Özür dilerim. Ama yemeğe ihtiyacım var inek kardeş. Ee, bakalım. Lan sen orada ne arıyorsun? <laughs> İneğe bak. İnek aksiyona girmiş. Ne oldu lan dandik zombi? Biz senin babanı öldürdük lan. Ben biraz ağaç kesip geliyorum.
Sana vuran peşimden geliyor. Sana vurandı sanırım. Ya da savuran.
Sarı kafalı mı? Sarı kafalı mı?
Bakayım. Yok, kırmızı kafalı.
Sarı gö- sarı sarı gözlüklüyse sıkıntı. Ha, kırmızı kafalı çok da şey değil ya. O her şeyden az azalmış, her özellikten. Ondan dolayı noob.
Lan velet zombi.
Tamam kestim. Bak bak şu sarı kafalı Enderman gibi vuran. Lan! Hayır! Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
La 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 la.
Son anda, son anda kurtuldum. Oo. Lan velet zombi.
Ah, attım. Evin içine girdi o velet zombi.
Ulan neredeyse ölüyorduk be. Yani ben en azından.
Ben de ölüyordum lan velet zombi yüzünden.
Şu zıplayıcı bak base'e girmesin. Lan girmiş bile.
Lan şuraya bak.
Şu, şunları uzağa çekip creeper'lıyla patlatacağım. Ama bayağı şu an bayağı zombi birikti lan, bekle, kesme onları, kesme. Hepsini creeper'lıyla patlatalım.
Lav vardı, lav dök, lav dök.
Aa, lav dök değil mi? Mantıklı. Ama
Taştan bir arazi çekelim.
aynen. Gelin buraya, gelin, hiçbir şey yapmayacağım size. Tamam burada dur, burada dur. Hepsi buraya gelsin yine.
Gel gel.
<laughs> Ölün. Ölün.
Lan niye oraya gittin ulan?
Şey yapacağım, Creeper'lıyla patlatacağım. Yoksa Creeper'lı orada patlasaydı bizi öldürebilirdi. Tamam. Lan velet. Velet geldi ya. Şu velet çok sıkıntılı arkadaş. Her yerden çıkıyor. Aslında base'imizi lavla korusak güzel olurdu ya.
Lan benim kalkan da ver. Ha, kalkan da.
Önüme blok koyduğum için bunu öldürebilirim.
Yemek bulmamız lazım. Şunları bir öldürelim de. Yemek aramaya gidelim.
Yani zaten geç, sabah olduğu için yeniden doğmazlar. Tamam öldürdük. Şimdi yemek hemen. Lan köyü sömürürüz. Eğer bizim köy değilse. Yemek sıkıntımız çözülür. Saldırı gözüne lan.
Lan bu bizim köy.
Aynen sömürmüşüz. Ama sömürmediğimiz yer varsa bir bakalım.
Var. Var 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 var.
Oo, bol bol var hem de.
Kapam yok ama ekmekle kıracağım.
Benim var. Sömür sömür. Zamanında iyi sömürmediğim için sömürmediğimiz için sıkıntıya girmişiz zaten. Aa golem. Demir. Zaten demir zenginiyiz aslında ama olsun.
Nereye?
Aa gel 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 bak. Burada bir şeyler var lan. Set varmış ama deri set.
Ha.
Deri seti kimse sevmez. Gözüküyor, base gözüküyor. Etraf sisli. Zombi istilasından dolayı.
Bez diyor adam.
Base. Gel lan gel. Niye kaçıyorsun?
Lan tavuk bulmamız lazım, tavuk.
Koyarım. Biraz yemek topladık işte. Şu yemekleri ben bir pişireyim. Bulmamız vardı kendileri.
Tavuk bulursak biçmek yerine şey mi yapsak ki? Arttırsak mı?
Aa doğru lan, mantıklı. Benim beş tane buğdayım var.
Aa, chat'i açtım yalnız.
Tamam ben tavuk aramaya gidiyorum. Sen de aramaya git. Ok lazım bize, ok.
Chat Enes ne demek?
Onları öldürüp ok kasacağız. Ama önce bir çiftleştirmek lazım.
Ha, ahır bulmuşum ben. Ahır bulduğum için.
Ahır. <laughs> Ahır.
Sen <laughs> ahır demedim lan.
Adam ahır bulmuş.
Ahır dedim.
Bu arada ben hayvanat gibi et buldum lan.
Evet.
Aa tavuk. Tavuk buldum, tavuk.
Buldun mu?
Buldum.
Çek. Evet çek. Söylüyorum. Eksi beş yüz. Yok pardon. beş yüz değil lan o. Eksi elli bin.
beş bin ulan. Lan şuraya bir çıkın ulan.
Vay be.
Oraya çıkın diye yer yaptım size. Nasıl adamsınız siz ya?
Lan onlar adam gibi adam.
Ve gece oluyor. Lan ben bunları nasıl getireceğim geceye kadar? Gel onu lan buraya. Nasıl adamsınız siz? Sabaha kadar yüzmeye uğraşıyorlar ya. Şuna bak. Heh sonunda ya. Karaya çıktılar. Sabahtan beri bir metre anca ilerletebildim ya. Gel ulan buraya. Lan squid çekil aradan squid. Mürekkep balıkları adamları kaktırıyor ya. Heh karaya çıktı sonunda. Lan ne etrafa bakıyorsun? Buradayım burada. Gel.
Lan zombiler geliyor.
Man. Yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin.
Zombilerle savaşa savaşa getireceğim artık. Man ben geliyorum, bir beni karşıla lan.
Neredesin ki sen?
Buradan şeyden geliyorum. Sizin için vatana millete faydalı bir işten geliyorum.
Orası neresi?
Bilmiyorum. Lan çoğalmayın lan artık. Arada.
Aa, kırmızı başlıklı geldi.
Lan hayır. Çukura düştüm. Mal tavuklar da düşüyor ben düşünce ya.
Canımı sıkıyor şey.
Lan yardıma, yardıma ihtiyacım var. Bunları tek başıma çekemiyorum şu anda.
<gasps> Lan, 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 lan.
Yanın. Kakılın. Kakılın. Kakılın.
Neredesin lan? Seni ortalıklarda göremiyorum.
Gel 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 gel. Bak bana bak bana. Bana bak bana. Bana bak, gördün mü beni?
Gördüm. Vay.
Man. Niye Creeper'ı patlatıyorsun ulan?
<laughs> Aralarında creeper oldun ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz üç gün dayanabildik. Artık siz ne kadar dayanabildiyseniz yorumlarda belirtirsiniz. Ve daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini ya da mesela bunu bir seri olarak getirmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de arkadaşlar like istemediğimiz videolarda genelde like sayısı az geliyor. Ondan dolayı istemek durumunda kalıyorum yani. Bir like atarsanız iyi olur. Onun dışında söyleyeceğimiz bir şey yok. Hoşça kalın.
Görüşürüz.